Bulgaristan 2026'da Euro'ya geçiyor. Avrupa Komisyonu Bulgaristan'ın 2026 yılında Euro'ya geçişini onayladı. Ülke gerekli tüm ekonomik kriterleri sağladı. Halkta ise fiyat artışı endişesi hakim. Avrupa Komisyonu Bulgaristan'ın Euro bölgesine katılım sürecini resmen onayladı. Açıklamaya göre Bulgaristan 1 Ocak 2026'dan itibaren Euro'ya geçmeye hazır ve gerekli tüm ekonomik kriterleri karşılıyor. Bu gelişmeyle Bulgaristan Euro kullanan 21. Avrupa ülkesi olmaya hazırlanıyor. Euro geçişi için tüm şartlar tamam. Komisyon tarafından yapılan açıklamada Bulgaristan'ın euroya geçişi için gerekli 4 ana alanda enflasyon, kamu maliyesi, döviz kuru ve uzun vadeli faiz oranları tüm kriterleri sağladığı belirtildi. Avrupa Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen bu süreci Avrupa'nın birlik ve gücünün simgesi olarak değerlendirerek Bulgaristan para birliği hedefine bir adım daha yaklaştı. Euro Bulgaristan ekonomisini daha da güçlendirecek dedi. Vakmalamene Erzincan Bulgaristan ekonomisini daha da güçlendirecekmiş euro. Girin euroya da görün market arabanızdaki boşluğu. Yaklaşık 6.4 milyonluk nüfusa sahip Bulgaristan'ın kişi başı GSS'si 24.200 euro ile AB ortalamasının 37.600 euro altında. Ülkenin ekonomik büyüklüğü AB toplamının 0.6'sına denk geliyor. Bulgaristan 2007'de AB'ye katıldıktan sonra euroya geçme hedefini sürekli gündemde tuttu. Ülkenin para birimi lev hala hazırda uzun süredir euroya sabitlenmiş durumda. Halk endişeli, fiyatlar artar mı? Vallahi öyle bir artar ki bunu pratikte göreceksiniz. Ekonomistler euronun getireceği istikrarın Bulgaristan'a yeni yatırımcılar çekeceğini ve ülkenin kredi notunu iyileştireceğini belirtiyor. Ancak halk arasında fiyat artışları endişesi de yaygın. Özellikle 2023'te euroya geçen Hırvatistan'da yaşanan zamlar Bulgaristan vatandaşlarının çekincesini arttırıyor.